Yani biliyorum pek benim tarzım değil ama ne diyorsun?
Bence böyle daha iyi.
Oh be. İçin rahat değil, farkındayım.
Aynı şeyi istemiyoruz diye şımarıklık yapmayacağım. Bence yanlış yapıyorsun. Ama yine de seni işine uğurlayacağım. Hayırlı işler dileyeceğim. Sen ne saklıyorsun arkanda?
Ne saklayacağım? <laughs>
Sen benim odamdan bir şey mi çalıyorsun ha?
Hayır, hayır, hayır çalmak. Çalmak değil.
Çok ayıp. Ver onları.
Ödünç almak. Sonunda sana dönüyorlar zaten.
Sen dilek hırsızı mısın?
Hırsız falan.
Onu da görüyorum. Elindekini de ver. Alayım onları da. Tamam. Hırsızlık yapacak... Pardon. Ödünç alacak kadar ne isteyecektin peki benden?
Gönderme beni.
Emin misin? Kızıyorum.
Hı hı.
Kızamıyorum. Kızıyorum. Kızamıyorum.